Bölüme başlamadan önce abone olup like atar mısınız? Anne, bugün Melon'lar bize gelse olur mu? Olur. Melon'un annesini ara. Alo. Alo Kurt. Şu an Melon muayene oluyor. Ne? Anne, baba. Korn. Ne var? Ne var? Melon muayene oluyormuş. Muayene mi oluyormuş? Muayene mi oluyormuş? Mu? Acilen bakmam lazım. Uy. Telefonum burada kalsın. Ben de geliyorum. Bak beni unutmayın. Follow yok, follow. Abi bu ne biçim? Siz bu yalana inanmayın. Bu gerçek değil. Buradaymış. Ve corn. Bunu da koyuyorum. Oy, ne, ne oluyor? Arkadaşlar hata olabilir. Şunu dondurayım. Eh, olamaz. Bundan sonra baya kötü bir şey olmaya başladı. Lan, lan, Melon, Melon buradayım. Korn, bu kurdun sesi, bu kurd. Of, of çok kötü.
Şöyle ölçeceğim. Şu an kötü bir durumda olabilir. Ne? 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 Kötü durumdaymış. Hmm. Tamam, ölçtük. Şimdi sana bu serum takacağım sana. Aa, neden bana bastırıyor? Sinek ısırana kadar oo, acımadı. Ve oldu. Kon beni ziyaret ettiğin için sağ ol. Hadi evine gidelim. Hoşça kalın. Şimdi mutlu musun? Çok mutluyum. Konun babası. Baba.
Mutlusun değil mi? Mutlusun değil mi? Mutluyum. Ve video burada bitti. Yok, aslında daha bitmedi. Telefonla oynayabilir miyim? Oynayabilirsin. Aa, Kuzey'in bir videosu varmış. Ona bir bakayım. Bu hayatımızın en güzel günü olacak. Hadi binelim. Telefondaki sesler. Arkadaşımın videosunu izlemeyi unutmayın. Sana ne? Meyve konu bir şey mi konuştu? Ve video burada bitti.